Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte en son kaldığımız sahnenin ardından ise şu an ise baktığımızda ilerleyen bölümler içerisinde, yani kısacası baktığımızda dizimizde şöyle bir sahnenin gerçekleşmesini ön plana sürmekteyim. Yani kısacası baktığımızda Karga ile bildiğiniz üzere Karga ilerleyen bölümler içerisinde Devran'ı kendi tarafına çekmek isteyecek. Bildiğiniz üzere Devran'ın zekasını kullanmak isteyen Karga daha öncesinde ise abisiyle birlikte bir repliğini size canlandırmak isterim. Bu replikte farkındaysanız ben sen gibi değilim abi. Ben kumar oynamam, kumar oynatmam ve benzeri şekilde bir bildirimde bulunmuştu. Yani kısacası baktığımızda abisinin tam tersi olan, yani kısacası kukla kullanmayı seven bir karakter. Bu durum içerisinde baktığımızda ise Devran'ın zekasını fark edip Devran'ı kullanma yoluna gidebileceğini tahmin etmekteyim. En sonuncu bölümde o tamirhanede kavga sahnesinde ise Karga'nın adamın olduğunu düşünmekteyim. Yani onda geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde sahnelerde şöyle bir ilerleme kat edebileceğiz. Karga Devran'ı kendi tarafına çekmek için ailesi tarafından ailesini darbe alarak onu zarar verip kendi tarafına çekebileceğini düşünmekteyim. Bu sahne içerisinde bildiğiniz üzere İskender'den de zaten intikam almak isteyen Devran İskender'i oynarken Karga bu sefer hem İskender'i oyalayıp hem de Devran'a karşı bir hamle yapmış olacaktır. Bunu da ise şimdiden bilgilendirmesi yapalım. Ama benim tahminlerim arasında kalınacak bir sahne ise Cesur'la Devran'ın arasındaki kardeşlik sahnesi ilk başta bir intikam sahnesiyle, ne bileyim işte birbirlerinin arasında bir kavga sahnesiyle dönüşebilir. Sonuç olarak Cesur da İskender'in tam tersi bir karakter ama bilmiyorum, Cesur da kolay kolay nereden baksanız Devran'la ikisinin arasındaki bağların oluşmayacağını tahmin etmekteyim. Yani kısacası baktığımızda da Boran'ın da ölümünde de bir planının olduğu, parmağının olduğunda zaten ilerleyen bölümler içerisinde hakim Devran'a karşı bunu anlatacaktır. Yani bu senaryo bu şekilde ilerleyecek. Yani kısacası baktığımızda senaryoyu toparlamak gerekirse Karga Devran'a karşı bir saldırı düzenleyecek. Devran'ı kendi safına çekip o şekilde paralarını haklayabilecektir diye düşünmekteyim. Onda geçtiğimizde ise şöyle bir sahnenin yüksek bir olasılıkla bakmaktayız. Cesur'la Devran arasında bir kavga sahnesi olacağını yüksek bir olasılıkla görmekteyim. Bunu da size şimdiden bilgilendirmesini ben yapmak istiyorum. Daha detaylı ve daha uzun fragman videoları için lütfen de alakamıza bildiğinizi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.